Beyaz bayrak kaldırıldı, start verildi ve 23 Nisan koşusu başladı. 10 numaralı Zincir Koparan rakiplerinden 2,5 boy sonra yarışa başladı. 3 numaralı Deniz Efe koşunun liderliğini aldı. Dışına gelen 8 numaralı Şafak Zamanı onu yakaladı ve ilk 200 metre sonunda 8 numaralı Şafak Zamanı lider. 1,5 boy gerisinde 3 numaralı Deniz Efe ikincilikte, yarım boy geride dışta 6 numaralı Özaydın. Onun 1,5 boy gerisinde 5 numaralı Kozmos dördüncülükte. Kozmos'tan 2 boy geride iç kulvarda 1 numaralı Bahçederebeyi, Bahçederebeyi'nin hemen dışında 12 numaralı Gözpınarı var. 3 boy geride 4 numaralı İlle de Sürmeli, 1 boy gerisinde 11 numaralı Eparven, Eparven'in 2 boy gerisinde 9 numaralı Tunç Siperi, onun 3 boy gerisinde iç kulvarda 2 numaralı Darlöy, 2,5 boy geride 7 numaralı Soylu Şah 4 boy kadar geride de 10 numaralı Zincir Koparan sırasıyla atlar son 600 metreye giriyor. 8 numaralı Şafak Zamanı'nı yakalayan 3 numaralı Deniz Efe düzlüğe çıkılırken yarım boy farklı önde. İçeriden tekrar 8 numaralı Şafak Zamanı'nın 2 boy kadar geride. Ortadan 5 numaralı Kozmos'un, dıştan 6 numaralı Özaydın'ın, onun dışından da 1 numaralı Bahçedere Bey'in çabasıyla safkanlar son 300 metreye yaklaşıyor. Yarışın liderliği 3 numaralı Deniz Efe'de, içten 4 numaralı İlle de Sürmeli, dışından Kozmos, onun dışından 1 numaralı Bahçedere Bey'i atağa kalkan safkanlar en dışta da 12 numaralı Gözpınarı ve yanında 7 numaralı Soylu Şah var. Son 150 metreye de önde girdi Deniz Efe ama yakalandı safkan. Ortadan gelen İlle de Sürmeli, oraya en yakın olan isim, dışta da Bahçedere Bey var. Onun dışında da Gözpınarı ve Soylu Şah, yine de lider 3 numaralı Deniz Efe. 3 numaralı Deniz Efe yarışı kazanıyor. 12 numaralı Gözpınar yarışı ikinci bitirdi. Üçüncülük için 1 numaralı Bahçedere Bey, 7 numaralı Soylu Şah ve 4 numaralı İlle de Sürmeli fotoyu beraber geçti. 23 Nisan koşusunu 3 numaralı Deniz Efe Ahmet Çelik'le kazandı.